Laleli semti Roma'nın İstanbul'unda önemli noktalardan bir tanesiydi ki bu sebepten Roma dönemindeki önemli bürokratların, prenslerin bir de Roma ile ilişkili sağlayan uluslararası elçilerin ya da elçilik vazifesi gören, ki o dönemlerde elçilik anlayışı, algısı biraz daha farklıydı. Onların ikamet ettiği yerlerden bir tanesiydi burası ki onlar için önemli noktaydı burası. Osmanlı döneminde İstanbul fethinden sonra da e, bu hareketlilik devam ediyor ama bu sistemi bozan bin beş yüz dokuz deprem oluyor. Bugün e, hemen İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin hemen arkasında Beyazıt Hamamı vardır. Hamamın temellerinde o e, bazı figürler, taşlar görülür. Oradaki zafer takının, oradaki zafer takının e, parçalıdır onlar. Hatta da yolun öbür tarafında da e, yürüyüş yolunun hemen kaldırım yanında da o taşların parçalarını görmek mümkün. İşte bu noktada Laleli her zaman İstanbul'un merkez noktalarından bir tanesiydi. Laleli'den sonra da İstanbul'un ortası olarak ifade edilen eski İstanbulluların çok rağbet ettiği Aksaray semti başlıyordu ki Roma'dan itibaren bu bölge önemli bir e, liman ve ticaret merkeziydi. Osmanlı döneminde de bu özelliğini e, devam ettirdi. Daha sonra Langa bölgesi, yani Yenikapı e, bölgesinin e, zamanla alüvyonlarla dolması e, ve limanın fonksiyonu yitirilmesiyle beraber hususi olarak da doldurulmasından sonra bölgenin ticari vasfı kaybedildi ama e, bu bölgenin iskan olarak e, ve İstanbul'un kültür hayatında önemli rol oynadığını söyleyebiliriz. Laleli Camii'nin batılılaşmaya doğru giden bir mimarinin öğesi olarak cümleler kullanılır ama şunu unutmamak lazım. Osmanlı mimarisi hiçbir zaman kendini tekrar etmemiştir ve durmadan bir gelişim ve değişimin içerisindedir. İşte bunlardan en güzel örneklerden bir tanesi de Laleli Camii'dir. Bunun, bu cümlemizin üzerinde çok durmamız gerekiyor. Laleli Camii batılılaşma etkileri içerisinde kendini gösteren bir cami olmakla beraber geleneksel Osmanlı mimarisinin bütün öğelerini bünyesinde barındıran bir yapıdır. Yani o, o yüzden de bir şeyi terk edelim ve yeni bir şey açılalım Osmanlı mimarisinde çok yoktur. Ki burada Yapının içi mekana girdiğinizde sekiz istinatlı bir camiyle karşılaşırsınız. Yani sekiz istinatlı, sekiz ayak üzerine oturan bir kubbe sistemiyle karşılaşırsınız. Ee, hemen revzenli pencereler, yani renkli e, camlardan müteşekkil revzenli alçı pencereler ve fil gözü pencereler. E, yapının içerisine doğru girdiğinizde sizin hem Hünkâr Mahfili'nde hem de e, Vaiz Kürsüsü'nde e, sedef işçiliği, geleneksel sedef işçiliğinin o gelenekselliğini burada görebilirsiniz. Yapıdaki bulunduğu konum topografyadan dolayı fevkalade, yani bodrum katlı olmasından dolayı bunu estetik noktada, yani baroğun sunduğu o S ve C kıvrımlı hallerden, mermerin çok güzel işlenmesinden dolayı güzel ovallikler kazandırılmıştır ki yapıdaki o e, eğimli arazideki küt öğe yumuşatılmıştır. Hem Hünkâr Mahfili'nin o Eminönü Yeni Camii'ne benzer o rampalı hali e, ve Hünkâr Mahfili'ndeki o içerisine girdiğinizde yavaş yavaş o barok etkileri görüyorsunuz ama bu bir Türk baroğu olarak veya bir Osmanlı baroğu olarak ifade edebileceğiniz bir baroktur. Yani batılı anlamda bir barok detaylardan bahsedemeyiz. Efendim, caminin içerisine girdiğimizde her zamanki gibi klasik olarak Hünkâr Mahfili'ni, minberini ve mihrabını görüyoruz. Tabii ki her Selatin Camii, şunu net ifade etmek lazım ki dönemin zevkini Osmanlı toplumunun sahip olduğu estetik değerleri de yansıtan yerlerdir. Bir noktada bunun gibi Selatin camileri dönemin uluslararası arenada P R noktalarıdır. Devletin sahip olduğu estetiği ve değerlerin e, ifşa edildiği bir noktadır. O yüzden de dönemin bütün mimari değerleri, estetik değerleri bu yapılarda yansıtılır. İşte e, üçüncü Mustafa döneminin toplumsal algısını, devletin bakış açısını bu yapı üzerine okuyabiliyoruz. Sultan üçüncü Mustafa'nın yaptırmış olduğu Laleli Camii'nin hani geleneksel öğelerinden bahsettik ya, hem arkamda gö- görülen bu e, vaaz kürsüsündeki e, işlemeler geleneksel Türk sanatının önemli unsurlarından bir tanesi. E, bu işlemelerin orta kısımlarındaki sedefler e, ya fil dişinden olurdu ya da Kızıldeniz'den getirilen o inci, incilerin ve Kızıldeniz'den getirilen incilerin çıktığı o e, istiridye kabukları e, getirilir, onlar işlenirdi. Bugün e, Sedefkarlıklarla meşgul olanların e, mesleği esasında bir sabırdır. Bu işleri yapmak da büyük bir sabır olayıdır. O yüzden sabır ifadesinin karşılığı sedefkarlardır. E, kolay bir şey değildir e, sedef işçiliği, sedefkarlık. E, bugün ince tellerle beraber işleniyor. O teller e, imal edilebiliyor, e, getirtilebiliyor yurt dışına ya da buralarda imalat yapılıyor. Bir de bunun on altıncı, on yedinci, on beşinci, on sekizinci yüzyıllardaki şekline döndüğümüzde o ince teller nasıl imal edilebiliyordu? O ince tel testereler nasıl imal edilebiliyordu? Ve o tel testerelerin uygulanmadığı ince özel e, dökümcüde, demircide yapılmış e, hafif eğik uçlarla beraber ki eğer dolaşırsanız koleksiyonerleri e, o, o şeyleri sedefkarlar, o kalemlerinden görebilirsiniz, sedefkar kalemlere. Onlar ince ince minim minim e, oyulup buradaki o fil dişinden kesilen parçalar, o istiridye kabuklarından oluşturulan o e, parçalar her biri buralara yerleştiriliyordu. O yüzden de e, Laleli Camii'ne gelindiğinde işte e, Osmanlı Baroğu'nun güzel bir örneği olarak ifade edilirken bu detayları da dikkatinizi çekmek isterim. Aynı şekilde mermer işçiliğine ait minberi de incelemenizi tavsiye ederim. Hemen Hünkâr Mahfili'ndeki ve pencere üzerlerindeki minberdeki o mermer işçiliğinin bir benzeri nereden görüyoruz? Ayasofya'da görüyoruz. Yani Osmanlı mimarisi, Osmanlı medeniyeti bütün kültürlerin harmanlandığı bir noktaydı. O yüzden de Osmanlı medeniyeti İslam medeniyetinin dönemi içerisinde en büyük temsilcisi olarak ifade edebiliriz. Çünkü İslam dünyadaki insanlığın yaşadığı bütün güzel değerlerin bir şemsiyesiydi. İşte Osmanlı bunu en güzel ifade edilen bir yerde. Bu yüzden de Laleli Camii'ni ve e, Osmanlı döneminin on sekiz on dokuz yapılarını gezerken bu şekilde bunlara bakmak lazım. Onların mimarlarının kimliklerine takılmamak lazım. Çünkü Osmanlı medeniyeti bir insanlık tarihinin birleştiği bir noktaydı. Bu mabetlerde onların temsilci noktalarıydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.